Durun oğlum ya. Çocuklar durun. Yatmaya çalışıyorum. Gözümü açamıyorum ya. Gidin şuradan.
Baba kimle konuşuyorsun?
Sizinle kızım sabahtan beri uyumaya çalışıyorum. Bir türlü uyutmuyorsunuz.
Baba, baba biz başka odada oyun oynuyorduk.
Ya gidin sabahtan beri benden uğraşıyorsunuz kızım.
Yo baba biz başka odada oyuncaklarla oynuyorduk.
Ya gidin de uyuyayım hadi ya.
Ya baba.
Tamam gidin de uyuyayım ben ya. Of yine geldi bebeler ya çocuklar ya. Of. Of. Bu da ne? Allah Allah. Ay. Bu ne? Ay çocuklar. Çocuklar. Kurtarın. Çocuklar. Allah Allah. Bu ne? Allah. Fatma, Hulusi. Hulusi. Fatma.
Küçük pense.
Fatma. Fatma, Hulusi.
Aa babamız çağırıyor.
Çocuk Hulusi.
Ne oldu baba? Baba ne oldu?
Beni kurtarın.
Yine ahtapot gelmiş ya.
Beni kurtarın.
Baba nasıl kurtaracağız seni?
Beni kurtarın. Annenizi çağırın.
Anne! Anne! Anne!
Ne oldu Fatma Hulusi?
Yine ahtapot gelmiş.
Ya yine mi geldi o ahtapot?
Evet babamı sarmış.
Hii, İnanmıyorum çocuklar.
Kurtarın beni.
Hii, sesi geliyor.
Evet.
Çocuklar hadi gidip kurtaralım babanızı.
Tamam.
Nefes alamıyorum.
Aa, Ahmet ne oldu sana? Hii, bu yine gelmiş ya, bu canavar yine gelmiş.
Kurtarın beni. Ya bu da ne ya? Ay.
Ya geçen gün gelmişti evimize.
Beni sarmıştı.
Evet, Fatma'yı sarmıştı, bu sefer de babanızı sarmış.
Hadi. Kımıldayamıyorum. Kımıldayamıyorum, beni kurtarın.
Ne yapacağız çocuklar, yine bunu öldürelim mi?
Bilmiyorum. Evet, kılıçla.
Yok edelim mi?
Evet.
Hadi getirin oklava.
Beni kurtarın.
Hulusi, Fatma geldiniz mi?
Evet.
Hadi babanızı kurtarın. Hadi bakalım.
Beni kurtarın çocuklar.
Ya babanızın haline bakın.
Ay.
Esir almış canavar.
Kımıldayamıyorum. Hiç kımıldayamıyorum.
Hadi vurun. Vur Hulusi.
Hadi. Ah ayaklarım.
<laughs> Ya.
<laughs>
Hadi vurun. Vurun da gitsin.
Çekin beni. Çekin ayaklarımdan.
Şimdi bırakın. Ayaklarını da çekin. Çekin ayaklarını. Hulusi sen de yardım et Hulusi.
Çok ağırsın baba.
Hadi. Olacak.
Hadi babaya yardım edin.
Hadi hadi. Hadi buradan çıkalım.
Ay. Onu öldürün.
Ah, kurtuldu. Ahmet kurtuldu. Hadi onu öldürün. Hadi Hulusi Fatma öldürün. Ne oluyor, ne oluyor çocuklar? Aa, çocuklar da esir aldı. İnanmıyorum, şunun gözüne bak ya, kıpkırmızı. Çocuklar, çocuklar. İnanmıyorum çocuklar. Ahmet, Ahmet çocukları kurtar.
Anne yardım et.
Çocuklar orada kaldı. Çek. Ah. Fatma kurtuldu. Hulusi, Hulusi de sıra. Hulusi anneciğim. Şimdi baban kurtaracak seni. Nasıl da bakıyor. İnanmıyorum, şunun gözüne bak. Ahmet, Ahmet ne oldu Ahmet? Ahmet öldür onu. Onu yok et Ahmet. Gözüne gözüne vur. Gözüne vur Ahmet. Evet, küçülüyor. Biraz daha vurun, biraz daha vurun.
Ay! Ya.
Ay şunun gözüne bak ya. Hii, İnanmıyorum ya. Bize bakıyor. Aa, sinirlendi çocuklar. Geliyor mu? Hulusi Fatma.